Günaydın ve İstanbul'a hoş geldiniz. Bugün İstanbul'daki 12. sabahımız. Artık mutfakla ilgili çok küçük şeyler kaldı ve ondan sonra evimize döneceğiz. Ama buradan da anlaşılacağı üzere yıl bizim için çok hareketli başladı. Hatta ilk gününden itibaren. Çok sakin, sade bir yılbaşı kutladık biz Hülya'yla. Öyle ki sehpa üzerindeki atıştırmalıklar ve birer kadeh şarap ki onun da tamamını bitiremedik zaten. Yılbaşı kutlaması diyorum ama Hülya'nın tezine göre biz aslında yılı uğurluyoruz. Yıl sonu kutlaması yapıyoruz. Zira yılbaşı dediğin 1 Ocak'tır ve bunun 1 Ocak'ta kutlanması lazım.
He.
De çıkıyor ya. Orada bu göster.
Ama böyle büyüyünce böyle tabak gibi mi oluyor?
Bundan daha da büyük olurlar.
Şu.
Tabii.
Ama küçüğü de bu mu?
Yo,
Bu başka.
Pardon.
bu çimen mantar deriz ona. Hani o da yenmez.
Bakalım bize çıkacaklar mı?
Çıkar çıkar, ben komple dönmedim hani. Gölün altından yukarıdan aşağı iniyor.
Tamam, bunun adı ne? İşte aynı bulduğumuz.
İşte aynısı.
Bu et mantarı bu.
Bizim bulduğumuzun büyüğü bu.
Ha, et.
Hani bir söz vardır, yeni yıla nasıl girersen öyle gider denir ya. O yüzden mantar toplamaya gitmek ki buradan Ali'ye teşekkürler, çok güzel bir organizasyon yaptı. Aşağı yukarı da 7 kilometre yürüyüş yapmış olduk. Bir nevi trekking de oldu. Yeni yıla böyle girmiş olmak bundan sonrasının da hareketli geçeceğinin bir işaretiydi. Kime sorsan saçma bir <laughs> düşünce dese de herkes bir şekilde yeni yıla girerken bir pozisyon alıyor. Bir ucundan tutuyor doğrusu. Biz de dedik ki mantar toplamak, yürüyüş yapmak, arkadaşlarla bir yerde olmak, sohbet etmek bu anlamda yeni yıla giriş için en mükemmel tercih diye düşündük. Umarım bütün yılımız da böyle baş başa kahkahayla bir şeyler yaparak hareketli geçer. Evet, yani Bodrum'da böyle bir yer var mı? Var yani, ormanlık bir alan. Hep aklımıza deniz, kum falan filan geliyor ama böyle sık meşelerin, çamların olduğu güzel yerler de var. Burası muhtemelen domuzların eşelediği bir yer. Mantarda bulabileceğimiz bir yer. Ali'nin getirdiği bir yer. Şöyle bir etrafa bakıp ben de şey arayacağım. Çakımı da aldım. Ali bu sene yılbaşı hediyesi bana güzel bir çakı armağan etti. Buradan Ali'ye teşekkür ediyorum. Aynı zamanda portakallar için de teşekkürler.
Bu köy Bodrum'un dağ köylerinden biri ve tabii terk edilmiş. Böyle küçük küçük evlerin olduğu bir yer. Saymadım ama böyle herhalde ona yakın böyle taş evler var. Taşlık, kayalık güzel bir yer. Evler de güzel, yapılar da güzel. Kemerler var burada, taşlar. Aşağısı köyün merkezi. İşte bana Ali gösterdi orada caminin, eski bir caminin olduğunu falan. Şimdi döndük. Artık günü tamamlayacağız artık. Aslında İstanbul'a gelişimiz de programlanmıştı daha önceden. Kasım ayında Hülya mutfağı değiştirmeye karar vermişti. Hem tesisatı eskimiş, akıtıyordu. Hem akıttığı için eski dolaplar bayağı çürümüş, kabarmıştı. Dedi ki mutfağı değiştirelim. İşte Kasım ayıydı, sonuydu galiba. İşte bir mutfakçıyla anlaştı. Ölçümler alındı falan filan. <clears throat> Yılbaşından sonraya programladık. Yani buraya gelişimiz de öyle hani kafamıza göre değil, bir program, bir takvim dahilindeydi. Dolayısıyla önümüzdeki hafta cumartesi ya da pazar Bodrum'a doğru tekrar yola çıkarız. Ya Bodrum demişken aklımda tabii biraz Bodrum'da açıkçası, evin orada. Zira biz buraya gelmeden önce, yılbaşından önce böyle aşırı böyle yağışlar oldu birkaç gün ve o yağışların akabinde videoları izleyenler, bizi takip edenler biliyorlar. Bostan olarak kullandığımız arazinin yanında böyle bir set var. Bir taş duvar var. Onun üstünde de iki tane evin konuşlandığı bir set var. O duvarın altındaki toprak aktı ve büyük kayalar, bayağı büyük kayalar da oradan söküldü. Yani duvar çözülmeye başladı. Biz Bodrum'a geldiğimiz gün yanlış bilmiyorsam o evin sahibi Ahu Hanımlar duvar yaptırmak üzere birileriyle anlaştılar. O gün iş makineleri falan girdi. Yani şeyi bilmiyorum. Nasıl gelişti, ne durumda. Bununla ilgili hiçbir fikrim yok şu anda.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Köyü sular bastı. Evet, şimdi size gerçekliği gösteriyorum. Her yer su içinde. Şöyle göstereyim. Bayağı bilek boyunda buralar. Hatta şöyle görün. Burası daha derin tabi.
Evet. Şimdilik bu kadar. Başka bir şey yok. Ha, burayı da göstereyim size. Burayı da beton döktüler. Bu kazıklarla tutturdular. Kurumasını bekliyorlar. Sonra üst kata çıkacaklar. Şimdilik bu kadar.
Biraz aklım orada. Umarım her şey yolundadır ama kötü bir şey olsa şu ana kadar da haberi gelirdi bence. Güzel bir şekilde tamamlandı veya tamamlanıyor şu anda orası. İstanbul'a gelmekteki amacım, asıl amacım normal şartlarda mutfak olmasa annem için gelirim. Başka bir nedenden gelmem İstanbul'a. Fakat Sağlık Bakanlığı'nın yanılmıyorsam aldığı kararla bakım evlerine ziyaretler askıya alınmış. O yüzden bu geldiğimde ne yazık ki annemi de ziyaret edemiyorum. Bu bahsettiğim ziyaret yasağı bence çok doğru bir karar. İstanbul'da Covid kol geziyor. Her ne kadar biz dikkat etmeye çalışsak da çok yakınımızdaki insanların hepsi Covid oldular. Biz de yakalanmadan dönersek harika olur. Artık herhalde son 1-2 gün buradayız. Mutfak bitti. Temizlik var. Ondan sonra yolculuk. Yolculuk diyorum. Arabayı almam lazım. Servise bıraktım çünkü ön paneli gitmişti. Yani bu ziyaretten bana geriye İstanbul'da sadece şu arkamda gördüğünüz manzara ve görüntü kalıyor. Çok da sevimli değil doğrusu. Yani İstanbul'da birkaç gün geçirdim, İstanbul'a geldim diyemem. Arabanın nesi var? Bir anda ön panel, yani hız ve devir göstergesinin olduğu, sinyallerin olduğu, benzin göstergesinin bulunduğu ön panel öldü. Yani bir şekilde kullanabilirdik belki ama ne işte benzinin seviyesini görüyorsunuz, ne kaç kilometre hız yaptığınızı görüyorsunuz. O kadar sevimsiz bir durum oldu ki bir anda her şey gitti. Şu ön panel olduğu gibi değişmesi gerekiyormuş. Biz şey diye düşündük. Sigorta falan gitti sanıyorduk. Ama panel arızasıymış. Yani şimdi sonuçta araba 2016 model. Gayet de iyi birçok konuda ama sanıyorum bu tip şeylerin çıkması anormal değil.
Bir sabah rutiniyle başladık. Bugün İstanbul'daki ayın 22'si 18. sabah. Yarın da Bodrum'a dönüyoruz. Mutfak bitmişti. Arabayla ilgili her şey tamamlanmıştı. Tek bugüne kadarki korkum, endişem o kadar riskli bir bölge haline gelmiş ki İstanbul. Zaten buraya gelmeden önce kardeşim demişti abi İstanbul'a mümkünse gelmeyin, her taraf Covid diye. Açıkçası bu süre içerisinde en büyük korkum işte Covid'e yakalanıp İstanbul'da işte bir karantina süresi geçirmekti. Yani bir anlamda mahsur kalmaktı. İkincisi de kardı. Bilmiyorum hani karşıda birazcık daha kuvvetli yağıyor büyük ihtimal. Burada çok fazla bir şey yok. Hafif. Ama yine de yola çıktığımızda yol güzergahımız bir kere önce karşıya geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra Bursa, Balıkesir ne durumda? Bunları biraz kontrol etmek, işte <clears throat> yolda başımıza ne gelebilir biraz planlamak lazım. Yavaş yavaş gideceğiz diye düşünüyorum. Gerçekten 18 günden sonra hani bir gün daha fazla İstanbul'da kalmak istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Fakat bir sürü işi bitirmiş olduk. Bir sürü kalem iş tamamlanmış oldu. Başta da dediğim gibi bu bize yeni yıla bir hareketlilik getirdi. Her ne kadar işte ustalar bilmem onu bekle şunu yap falan filan diyerek çoğu evde geçse de zamanımızın, hatta bekleyerek geçse de bu bir hareketti. Şimdi yola çıkma vakti. Umarım yol bize şefkatli davranır, iyi davranır ve yarın kısmetse İstanbul'a gideriz. Şimdi çantalarımızı yavaş yavaş toplamaya başladık. Ben işte ekipmanlarımı topluyorum. Hiçbir işe yaramadılar. Büyük kamerayla bir çekim yapamadım. Dolayısıyla bu videonun bir ses problemi mutlaka olacak. Hem işte ekipmanlarımı kullanamadığım için hem bilgisayar o kadar eski ve şey ki orada doğru sesi duyamıyorum. Evin içinde çektiğim sesler yankılanıyor. Bu videoluk beni affedin. Hakikaten böyle kontrol edemediğim bir sürü şey var. Kaldı ki şu 8-10 dakikalık videoyu ben İstanbul'da bitiremedim. Çünkü koyuyorum, onu böyle bir göreyim diye şöyle 5-10 saniyesini render ediyorum. Saatler sürüyor. 2 saat, 3 saat sürüyor. O yüzden böyle bu süre içerisinde, 18 gün içerisinde böyle gıdım gıdım koya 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 falan getirdim buraya kadar. Büyük ihtimal bu videoyu ben Bodrum'a gittikten sonra bir tekrar elden geçireceğim ve sizinle paylaşacağım. Ki izliyorsanız paylaşmışımdır zaten. Bu durumda bir sonraki videoda Bodrum'da görüşeceğiz demektir bu da. O zamana kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Sıhhatli kalın, hoşça kalın.
Yok, yola çıkamadık. Yani kar yağışı sebebiyle. Bir de sadece İstanbul'dan ya da bulunduğumuz sokaktan çıkmak değil mesele. Yolumuzun üzerinde Bursa ve Balıkesir'de de trafik. Daha doğrusu kar yüzünden yollar çok kötüymüş. Dolayısıyla dedik ki bir iki gün daha bekleyelim. <laughs> Bakalım kısmet. Ama Bodrum'a varacağız.